Oh, çok şükür. Çok şükür Allah'ım. Allah'ım çok şükür. Ali. Çok şükür Allah'ım seni bana bağışladı, çok şükür.
Benden öyle kolay kurtulamazsın.
Çok sancın var mı Ali?
Seni gördüm ya. Hiçbirinin önemi yok.
Ali'm, sensiz hiçbir şeyin tadı yok.
Hmm. Annen, baban nasıl? Çok korkutmadım inşallah sizi.
İyiler, iyiler. Herkes iyiler, sen bizi merak etme. Bir an önce toparlanmana bak. Dur. Bak biri daha seninle konuşmak istiyor. Alo. Abi. Ali'm gözlerini açtı çok şükür.
Şükürler olsun. Ver bir sesini duyayım. Ortak. Dümeni iyi kırdın son anda. Bindiriyorduk kayalıklar az kaldı.